Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri basını, Biden'ın on bir Ekim'de Lübnan'a saldırı planlayan İsrail Başbakanı Netanyahu'yu savaş uçakları havadayken son dakikada ikna ettiğini yazdı. İsrail'in on bir Ekim'de Lübnan'a bombardıman hazırlığında olduğunu yazan Amerika Birleşik Devletleri basını, isimsiz yetkililere dayandırdığı haberinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın İsrail Başbakanı Netanyahu'yu son dakikada plandan vazgeçirdiğini belirtti. Lübnan Hizbullah'ın saldırı planladığı yönünde istihbarat aldığını ileri süren İsrail, önleyici saldırı yapılmasını kararlaştırdı. Haberde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın kırk beş dakika telefonda görüştüğü Netanyahu'yu son anda ikna ettiği kaydedildi. Amerika Birleşik Devletleri basınına konuşan isimsiz kaynak, Biden, on bir Ekim'de Netanyahu ile konuştuğunda İsrail savaş uçakları havadaydı ve İsrail Başbakanına geri çekilip böyle bir eylemin sonuçlarını düşünmesini, bunun bölgesel bir savaşa yol açabileceğini ifadelerini kullandı.